Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bunu oynayacağız.
Böyle böyle yapacağız.
Ben böyle yapacağız. Hadi oynayalım.
<laughs>
İlk önce kim başlasın? Kim başlıyor?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kim başlıyor?
Bugün bunu oynayacağız. <laughs>
Checkpoint oynayacağız. Bunu böyle çevirdiğimiz zaman burada ben size tabii bu telefonla burada yakından göstereceğim neler olduğunu. Checkpoint yazdığı zaman o kişi kazanıyor.
Baş.
Üçümüz de çeviriyoruz. Kim checkpoint gelirse
Ay hadi çevirelim.
Bir dakika baba anlatsın.
İlk önce kim?
iki kişiyi tokatlıyor.
Evet.
Oyunumuz böyle. Bugün çok kişinin canı yanacak diye düşünüyorum. Ve oyunumuza başlıyoruz. Bir saniye bekle. Evet. İlk masal mı çeviriyor? Bence sırayla.
İstersen böyle gidelim.
Sırayla dur.
Karışmasın.
İyi
Bence sırayla.
Ya da buradan gitsin.
baba.
Bence sırayla. Dur bekle.
Ben tutayım.
Masal başladı. Tamam.
<gasps> Tek boyu.
Eyvah.
Checkpoint geldi.
Ağzıma vurdu.
Aa, aa. <laughs>
<laughs> Tek boyu.
Sıra annede.
Sıra. Yavaş çevir.
Anneye de checkpoint geldi. Ne kadar şanslısınız.
Two. Two.
Oo!
Oh!
Yandım.
Biraz fazla sert oldu.
Tut.
Elimin ayarı yok. Eyvah. Yaşasın.
Bana muz geldi.
Yaşasın. <laughs> Bunu oynatmamaya gerek yok. Masal hadi kızım çevir.
Evet, çevir.
Masaya, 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 masaya.
Hadi kızım.
Dur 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 bir saniye. Evet.
Kız çok hızlı.
Nasıl tutuyorsun? Tut.
Ben sıkı tutmuyordum. Hı.
Muz, çilek. Evet. Gelmedi.
Çilek, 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 çilek.
Dur bakalım. İnşallah babaya gelmez hiç. Çevir masal.
Aa, geliyordu az daha. Bana gelirse zaten <laughs> o tokatın acısını çok fena alacağım senden.
Çeviremedim. Sıra sende.
Bak, bak şöyle, bak şöyle
Sıra bende, sıra bende.
Karıştırayım.
çevireceğim. Sana nasıl?
Dur. Niye?
Eyvah.
Checkpoint.
Eyvah! Eyvah! Eyvah.
Birbirimize sarılalım.
Dünya tokat şampiyonasında olduğu gibi ikinizi de şimdi ringden de dışarı atacağım tokatla.
Anne.
<laughs> Gelin.
Annem korkuyorum annem.
Şurada, şurada,
Annem.
<laughs>
şurada.
Böyle mi duralım?
Evet, dönün, dönün.
İçimde oldu.
<laughs> Hayır, açılın, açılın hadi. Hadi.
Masal tamam da.
İlk anneye geliyor tokatımız. Anne panik. <laughs> Anne çok panik.
Aa!
Sıra masalda. Masal da geliyor.
Acımadı.
Parmağım kaydı.
Sıra masal sende.
Bak şöyle çevireceğim. Atıp.
Gelmedi.
Ya! Gelsin.
Aa, kırdım.
Gelmedim.
Kırdım.
<laughs>
Dur. Az şöyle takacağız. Onu daha iyi oluyor o zaman. Böyle. Gelmedi. Sıra bende. Dur.
Ben çevirmedim.
Yaptın ya. Yaptın.
Olur mu canım, o kırıldı düştü, çevrilmedi. Mızıkçılık yapmayın.
Al. Haksızlık yapan belli oldu.
Heh, hadi.
Muz geldi.
Masal.
Masaya, masaya.
Muz geldi, sıra masalda. Çevir.
Öyle değil kızım, aşağıya.
Ve gelmedi.
Olmadı ki, çeviremedim ki.
Gelmedi. Ben de.
Masal, korkuyorum. <laughs>
Yine gelmedi.
Ben de korkuyorum.
Masal çok güzel çeviriyor ya. Aa, sen de güzel çevirdin. Oo, checkpoint geldi.
Ya dur ya. Dur.
<laughs>
Masal tükürdü.
Oo, <laughs> ben buldum. Sıra bende. Bende.
Kork şimdi. Babaya gelirse kork şimdi. Gelmesin ona. Ya bırak, ona daha korkuyor.
Checkpoint. Kazandım. <laughs> Şimdi tokadın babası geliyor.
Anne çabuk gel.
Masal annesini saklıyor.
Kaldır.
Anne, anne benim kuşum var.
Kalk. Kalk. Kalk.
Benim kuşum vardı ya, o orada mı?
Evet, bilmiyorum.
Benim kuşum nerede baba?
Masal onu çok çabuk saklıyor.
Senin kuşun uçtu.
Nereye? Baba bir.
Aa!
Aa!
<laughs> Baba, baba,
Yandım. Yandım, yandım,
<laughs>
baba.
yandım, yandım.
Benim kuşum nerede? Orada mı?
Çevir.
Evet.
Poşetin içinde mi?
Evet.
Poşetin içinde ye. Ben de, ben ye, ben de.
Kaynatma, kaynatma. Tokatı yiyeceksin. Boşuna kaynatmaya çalışma. Kuşum nerede? Aa!
Hadi çevir.
<laughs> Ya artık büyük gelsin.
Tarararam.
Masal.
Gel buraya, gel buraya.
Dur, daha çıkmadı kız.
Aha.
Heh, sıra sende.
Çok ucuz atlattınız.
Get off.
Ve
Ya.
Tüh ya, eyvah, şimdi babaya geldi.
çek.
Aa!
Hayır, tek büyük gelmedi.
Geldi geri gitti, geldi geri gitti.
Ya.
Tüh. Eyvah.
Sıra bende.
Hayır gel.
Dur dur, daha çıkmadı. Dur, hemen panik yapma. Saçımı falan dağıtacağım.
Çok güzel çevirdim ve muz.
Evet, gelmedi.
Muski, al muski, muski.
Muz yiyeyim, muz yiyeyim, muz yiyeyim.
<laughs> Ya.
3 kere çevir istiyorsan 3 kere.
Yapamadım ki. <laughs> Ama olmadı. Ay.
Checkpoint! Checkpoint! Checkpoint!
Korktum.
Evet. Kalk.
Korkuyorum.
Kalk.
Kork. Masal bırakmıyor ki.
Kalk. Tokat geliyor. Tokat.
Eyvah.
Açtım.
Tüh. Ha, aferin. Sırt elini. Evet geliyor. Geliyor. Anne çok panik. Annenin durumu çok fena.
Hadi.
Aa, dur dur çek elini çek elini çek. Elini çek. Çek.
Aa, <laughs> çok fenaydı.
<laughs>
Bu çok fenaydı. Gözümde şimşek çaktı.
Evet sıra masalda. Tokat cezası geliyor. Çat!
Sen çeviriyorsun şimdi.
Ay.
Ay tutamadım.
Ay.
Döndü ama.
Tutamadım.
Döndü ama bakalım ne çıkmış. Bir şey çıkmadı. Sıra annede. Bir şey çıkmadı.
Sayma.
Kaç kere çeviriyor?
Çevirmedim.
Bunu ben saymam. İki kere yaptın. Tut.
O zaman bir tane daha yapayım.
Tamam hadi bir kere daha yap.
Bir daha. Ama gelmişti.
Onu saymam. İki kere yaptın çünkü.
Geleceği varmış yani.
<laughs>
Yiyeceğiniz varmış.
Bunu saymam.
Tüh. Vuramadım ki. Tükür. Tükür kızım babanın suratına.
Hayır.
Surattan vurayım mı?
Nereden istiyorsan oradan vur.
Ay, burada vur.
<laughs> Çok gergin oluyor değil mi bu değişiyor iş.
Hadi vur. Hadi.
Babayı azıcık gereyim istedim.
Sıra anne tut.
Sıra babada.
Bende sıra.
Yok.
Masal sıra sende aşkım.
Sıra sende.
Anneciğim sıra sende. Oh.
Çevir.
Gelmedi.
Muz. Muz ye. Muz ye. Muz.
Ben yok.
Ay.
Anne çevireceğim diye bütün her şeyi altın üstüne getiriyor.
Oğlum çevrilmiyor. Ha gelmedi.
Ya.
Masal sana hiç gelmiyor kızım.
Hayır.
Hadi ya.
Çek.
Ya.
Ya.
Geldi ama geldi o.
Ya. Hayır.
Geldi geri gitti.
Sonraki duruma bakılır. Hayır hayır.
Tükürüyor bak geldi diyor demek ki.
Gelmedi masal. Bak. Ekranda ne var kızım? Sıra sende.
Ve anne
Aferin.
Çevrilmiyor.
30 kere çeviriyor.
Çevrilmiyor.
Anne, aferin sana. Benim gibi çevirdin.
Aferin.
Anne, benim gibi.
Aşkım. Aa masal ne geldi?
Masa. <laughs> Anında çakıyor. Olmadı, olmadı anneye bir daha vur.
Anında geçiriyor.
<laughs> Oo.
Hiç fırsat vermiyor ki anında çat.
Kimde, bende mi sende mi?
Sıra bende.
Anne de.
Aferin sana anne.
Sana da aferin kuzum.
Anne sana aferin.
Geldi mi?
Gelmedi.
Tam arada ama.
Arada.
Anne.
Anneciğim.
Aferin sana.
Al checkpoint sana.
Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Benim gibi Aferin sana.
Gelene bak gelene. İşte onu diyor. Ama sayılmaz bu da o zaman.
Aferin. Aferin sana.
Tamam hadi arada.
Aferin sana benim gibi çevirdin.
Çevir.
Arada değil mi masal? Aradaydı.
Aradaydı.
Gelmemiş tam.
Anne oynatıyor, araya gidiyor.
Ben alakası yok ki.
Hile yapıyor anne. Gene checkpoint. Masala çıktı. Güzel çaksana kız. Anne bana çok hızlı vuruyor ama. <laughs>
Dur. Eyvah.
Anne kırdı. <laughs> Arada.
Sayılsın.
Hayır.
Benimki sayılsın.
<laughs>
Benimki sayılsın.
Benimkini saymadın. Al sana checkpoint. Evet.
Eyvah masal.
Evet.
Eyvah.
Evet.
Eyvah.
Şöyle aç bir yüzünü. Şöyle güzel yüzünü. Pembeleşmiş zaten yanakların. Tokat yemekten.
Oh, Joey. Şimdi benim tokatıma bak.
<laughs>
Dur dur dur. Dur.
Tükür tükür tükür. Oo, <laughs> kıçın ne diyor? <laughs>
İstemiyorum böyle bir şey.
Oo.
Of masal. Size gitsin, sana gel.
Evet gel.
İstemiyorum böyle bir şey.
<laughs>
Gözüme parmağını soktun. Sıra kimde?
Sıra masalda.
Hadi.
Evet.
Yandı.
Yapamadım.
Orayı yaparsan kırılır.
Tamam yap.
Yanam. Yanıyor. Yanıyor.
Yanmıyor.
Benimki yanıyor.
Az bana doğru çevir. Kameraya doğru. Ha. Arada.
Ara değil artık bu.
<laughs> Ara ara.
Hayır canım ara.
Ara aynı benimki gibi.
Az önce seninki gibi geldi, az önce vurdun.
Ara ara o.
Saçmalama.
Hayır ara o. Ara ara.
Hayır değil oğlum.
Pe.
Değil oğlum.
<laughs>
Anne ya. Tükür. Pe. İlk önce o olsun. İlk önce o. İlk önce o.
Emin misin?
Evet.
Seni nereden çıkarırdım hemen.
Oo.
Sen dur.
Masal vurdursun. <laughs>
Geliyor. Gelmedi.
Hayır.
Olmaz. Çektiğin için bir daha vuracağım.
<laughs>
Çekmek yoktu.
Ama masal vurdu yerine.
Ceza kafanı çekmeseydin değil mi kızım?
<laughs>
Evet.
Oo. Gözüm şaşı oldu sanki. <laughs>
Hadi sana vurmadım, arada kaldım. <laughs> Hiç demiyorum benim cezam nerede diye.
Bende. Anneden sonra bende.
Babadan, babadan.
Anneden sonra bende.
Babadan sonra sende.
Gelmedi.
İnşallah gelmez sana.
Gelmedi.
Çür.
Hayır. Ben bunu saymam.
Niye?
Masal sen sayar mısın?
Evet.
1, 2, 3,
Bir.
Bak gene çektim.
4, 5, 6,
<laughs>
Vur kızım babana ceza olarak.
7, 8, 9.
Vur kızım. Çekin, çekin. Çekemedim tamam.
Tamam tamam.
Bileğimden değmiyor ya.
Ben de. Checkpoint.
Çek
Tükür. Evet. Anne tokat geliyor. Anne çok heyecanlı.
Aa! Yemin. Ne yapıyorsun? Anneciğim.
Ne?
Acıdı. Sıra sende.
Çok büyük gelsin. Aa, çok büyük gelsin artık.
Tüh. Kız daha gelmedi, gelmedi. Daha gelmedi, sıra sende, gelmedi. Kız saçımı başımı dağıttım.
Gelmedi. Hayır.
Çok. Arada ben.
Ben de, ben de, ben de.
Tüh.
Tüh, geliyor hatta. <laughs> Üzülüyor gelmedi, tokat yemedim diye.
<laughs> Kendimi zannettim.
<laughs> O kadar tokat istiyorsan ben atarım sana yani, dert etme.
Yediğim darbelerden <laughs> kafam şu anda yerinde değil.
Al. İki kere çevirdin.
Ya, çok büyük.
İki kere çevirdin. İki kere çevirdin.
Pe, pe, pe.
<laughs>
Oh!
Ben de.
Oğlum çok pis vuruyor ya. Beynim zonkladı.
Checkpoint. Seninkini saydım.
Arada.
Hayır, arada,
Hayır canım,
Seninkini saydım.
arada, arada,
az önce söyledim.
Seninkini böyle saydım
arada,
Hayır hayır.
sana.
arada, arada, arada.
Böyle değildi o zaman. Daha aşağıdaydı checkpoint yazısı. Abartma sen de. Baba diyor ki muz çıkınca vuruyorum.
Her türlü yiyeceksin şimdi. Al. Yine mi aradı?
Yok, tam çıktı yani. Şu kadarcık bir pay olduğunda sayıyoruz.
Anne ağlamaya başladı. Çok güzel bir çeviri.
Hayır, anne, anne, anne.
Bu, yani böyle olduğu zaman saymıyoruz.
Arada.
Biraz şöyle aşağıda olduğu zaman sayıyoruz. Yapamadım onu. Masal sıra bende kuzum. Kuzum sıra bende kuzum. Sen diyorsun ki devamlı çevireyim.
Sayalım efendim.
<laughs> Bence anne hep bir çevirmiş istiyor. Ben çevirdim. Benden sonra masaldı zaten.
Öyle miydi?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Ha doğru.
Şimdi masal sende. Anne hep istiyor ki ben çevireyim.
Elma geldi.
Aa, almadım.
Çilek yiyeyim, çilek yiyeyim, üzüm de yiyeyim.
Aa!
Çilek yiyeyim, muz yiyeyim.
Checkpoint. Kazandı.
Hayal uyandı galiba, ben gidiyorum.
Çilek.
Gel gel.
Kardeş uyandı.
Yo.
Evet. Evet. Tükür.
Püh.
Çat. <laughs> Tükür.
Püh.
Gel.
Hayır.
Gel. Çok paniksin. <laughs> Ağzını kapat ağzını. Evet. Evet. Hoca.
Beynim zonkladı.
Gel.
Beynim zonkladı. Beynim çıktı.
Anne tut.
Beynim zonkladı kızım.
Sıra masalda.
Görünemeyip gidiyor.
Tut.
Tut tut.
Sen bırak da ben tutayım. Dur.
Gelmedi.
Bende.
Ya ben.
Bende. Sen aynı yaptın. Dur. Ve checkpoint geliyor. Ve
Ya!
Ha.
Hayır, hayır.
geri gitti valla. <laughs>
Oğlum vallahi beynim zonkladı. Yemin ediyorum beynim zonkluyor hala.
Bir dahaki sene kelleni uçuracağım seni. <laughs> Sıra arada.
He ara. O kadar ara değil canım.
Arada arada.
Abartmayın canım.
İşte kendine gelince öyle diyor.
Ya ben hayatım apaçık bir şekilde checkpoint şöyle yani. Ne arası Allah aşkına?
Arada işte.
La yazı tamamen çıkmış. Ara değil ki bu.
Ara.
Hey tamam. Çıkarsın ben sayarım. Beklersiniz. Hadi.
<laughs> Ben sayarım. 1, 2, 3. <laughs>
Çevir. Çevir kızım.
Gelmedi. Anne küstü. <laughs>
Gelsin bu. Gelsin bu sefer.
Bu olmadı, göremedik. Bir daha çevir. Anne de muz. Sen muz ye, al.
Musi al musi.
Hasan.
Al çilek ye. Elma da ye. Üzüm de ye.
Hadi.
Çevir.
Çilek yiyeyim. Elma yiyeyim. Ve çilek üzüm yiyeyim.
Çevir.
Bunu çevireceğim sandım.
Çok güzel bir çeviriş ve al portakal ye. Anne 10 kere çeviriyor.
Çünkü olmuyor.
Checkpoint.
Hayır, hayır.
Checkpoint.
Hayır.
Bak hiç alttakiler
Arada sayma.
Benimkiyle aynı.
görünmüyor bile.
Hayır, tamamen böyle olunca gözükmüyorsun.
Arada say.
Hayır bak, hayır hayır.
Ben dedim oğlum saymam. Tamamen çıkacak.
Ben sayarım. 1, 2, 3.
Sen saymaya devam et.
<laughs>
Saymam. Daha da saymam yani ben de.
P.
Bak o saydı.
Ona vur o zaman, ben saymıyorum. Benimki sayılmazsa ben de seninkini saymam. Çevir kızım.
P.
Çevir kızım.
P. P.
Çevir kuzum.
Ben sayarım. 1, 2, 3.
<laughs>
Gelmedi. Gelsin. Hayır ben.
Ve baba çeviriyor ve checkpoint. Gelmiyor. Aha, muz yesin. Çok güzel bir çeviriş.
Hadi masal.
Çevir masal.
Ya!
Checkpoint. Checkpoint. Puh, puh. Çak anne. Çiftli çak. <laughs>
Ya!
Oo, gözüme tokat attı.
Benden daha iyi vurdu.
Aa.
Benden daha iyi vurdu gerçekten. Sıra bende. Ama dur kızım.
Yardım ediyorum işte.
Sağ ol.
Beceremiyorsun.
Sıra sende.
Az daha geliyordu.
Ama bak öyle yapıyor yapamıyoruz kızım. Bak gördün mü? Ama yapamıyoruz.
Gönder neydi?
Hadi.
Yap.
Sende sıra.
Daha kısmını tekrar yapacağız. Kamera durmuş ve daha kısmında.
Neyse şu üstünden çıkaracağız zaten sonra.
Oyunun bir kısmını siz göremediniz arkadaşlar. Çünkü kamera kendi kendine niyeyse durmuş.
Bir oyuncu eklendi aramıza bu arada.
Kucağıma var, kucağıma var.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Anne
Kendinize iyi bakın.
Bir saniye aşkım, bay bay diyoruz.
kucağıma var.
Hadi gel.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Bir önceki veda daha güzeldi aslında, onu çekmemiş ama.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.